ikiye geldik arkadaşlar bu maceramızın. Steve daha oyun, oyunu oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Ben de ne yapayım? Kendim oynayayım, ne yapayım? Buraya da koymuş bu arada. Suyu yok etmiş Steve. Ha Steve lan. Bu arada part birde burayı yaratıcı yapmış. Gemi ama şimdi de öldü. Pa ama onu da şey yaptı. Hayatta kalma. Herhalde ölmek istedi arkadaşlar da o yüzden ha. O yüzden öyle yaptı. Evet, bunun şu, şu, şu zombiler bir gitsin. Hayat dur direkt direkt ben şöyle yapayım arkadaşlar. Evet, bunu çok, bunu çok kolay yaparım. Tamamdır. Hı. Steve daha Minecraft oynamayı bilmiyor. Bir tane bir şey koruyamadım. Bir tane. Neyse. Ah Steve ah. Biz bunu biz onca emek veriyoruz, sen burayı bunu kapatıyorsun ya. Niye yapıyorsun bunu ya? Vallahi anlamıyorum ya. Zombileri de buraya çekmişsin. Ne yaptıysan yap, ne yaptıysan artık zombilere. Neyse şunların öf Steve öf. Ben buralara emekle yapmıştım. İşim, işim bitti arkadaşlar. Adam bir saat konuş, koşuyormuş arkadaşlar da. Çünkü öyle demiş. Koşuyorum, koşuyorum demiş ha. Size, siz de herhalde duymuşsunuzdur arkadaşlar. Koşuyorum diye. Çünkü videodaydı. Of, teknelerimi bile kırmış. Ne yapıyorsun sen ya? Steve bari teknelerimi kırma. Ben şimdi ona göstereceğim. Kesin o yeniden doğacak arkadaşlar. Biliyorum. Belki de belki de şu anda oyunda değil arkadaşlar. Belki belki bir belki onun da belki onun da işi çıkmıştır arkadaşlar ama ama ben gerçek hayatta çıktığını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden diyorum. Üf, tamam, kılıcım kalsın. Şimdi Steve'i bekleyeceğim arkadaşlar. Steve'e ne yapacağım ben biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bunun için artık kameraya geçeyim. Şimdi siz isterseniz, siz isterseniz geçmeyin. Yani sonra, sonra da yaratıcı olacağım arkadaşlar. Böyle kazacağım, kazacağım arkadaşlar. Çok keyifli olacak arkadaşlar. Videoyu izleyin arkadaşlar. Vallahi Steve ölecek arkadaşlar. Ölecek, ölecek. Burası dört boyutlu olur. Burası iki, üç, dört. Siz isterseniz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ama ben norm, yani olmasın aynı olunca seviyorum arkadaşlar. O yüzden ben aynı yapıyorum arkadaşlar.
<laughs> Stevie, Stevie trolledim orada arkadaşlar. Ama zombileri ben koymadım arkadaşlar. Ondan onu da söyleyeyim. Kendi kendine gelmiş arkadaşlar. Ben niye troll, trolledim bilmiyorum şu anda. Ama kafanız karıştı değil mi? Boş verin. Neyse biz devam edelim yapmaya. Ne için trolledim biliyor musunuz? Ben oraya dayanıklılık verdim ve az süreli verdim. Onda, onda gitti arkadaşlar. O yüzden orada öldü. Ay, keyifli oldu video. Tamam. Şunları şunları hayatta kalmadı, kıramazsınız. O yüzden, o yüzden işte yaratıcıya geçtim. Tamamdır. Şimdi buraya buraya düştüğünüz anda buraya düştüğünüz anda şey oluyorsunuz, ölüyorsunuz. Çünkü burası dünyanın dışı. Herhalde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi o Steve'i bekleyeyim arkadaşlar. Hadi bekliyoruz. Aha geldi arkadaşlar. Ya öldüm orada. Hey Steve, ne oldu be? Çabuk oradaki delik var ya, evet. Evet, ne olmuş o deliğe? Oradan atla. Niye? Ama hayır. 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 Hmm, gene öldüm ya. Onlar arkadaşlar Steve Steve daha duramıyor ki, buradan buradan duracak diye aşağı aşağı gitti artık. Ben daha diyemedim ki ya. Ama öldü zaten işte, bakın. Burada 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 şey yaptım arkadaşlar. Yoksa yanlışlıkla şey yapardım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu deliği kapatalım arkadaşlar. Şimdi, şimdi Steve bana çok kızacak. Tam ona bir şey söyleyecektim. Atladı kendisi ya. Nasıl olur bu arkadaşlar? O çukur bayağı iyi o zaman. Ha bakalım. Buraları kapatalım. Burası ana ana altı ana kaya yapacağım. Güzel. Düşme tehlikesi gitti artık. Dünyanın dışı altta kaldı. Başka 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 başka. Bu ne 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 ne. Size tükürmedim. Size, size şeyini tükürdüm de. Bırak. Bayağı eğleniyoruz şu anda Steve'le. Steve ölüyor şu anda.
Steve'in ikinci ölüşü bu. Üçüncü ölüşünde videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci, birinci, birinci part ikide yaptık. Part iki, part ikide başka ne yapacağız? Aha arkadaşlar buldum ama bunu, ama bunu üçüncü videoyu durdurayım. Geliyor. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne elmas bloklar koyacağım arkadaşlar. Steve bunu gördüğü anda alttaki şeyde patlayacak. Yani çünkü emin değilim ya. Şimdi arkadaşlar bir de bir elmas kazma. Hayır, netherite kazma atalım. Aynı çünkü arkadaşlar. Üf. Mesaj. Mesaj gelimi. Ne mesajmış bu be? Part birde de geldi ama bu ya. Uf, uf. Başka ha kazma alacaktım. Şimdi bunu buraya atacağız arkadaşlar. Tamamdır. Steve'in gelmesini bekleyeceğiz. Git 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 git. Ulan arkadaşlar beni gene tuzağa düşürdü. Aa, buldum mu değil ve o, o gentiymiş ve. Kemal zaten. Aa, kazması o. Kazması ne, bunu mu kazacağız arkadaşlar, kazalım. Arkadaşlar biz bir şey. Lan! O çakmak taşı ve şey nerede be? Abi gene öldük ya. Öf öf. Arkadaşlar çok güzel patladı ha. Burayı, burayı daha sonra düzeltiriz arkadaşlar. Önemli değil arkadaşlar. Ben burayı düzeltirim. Evet arkadaşlar. Şimdi son, son yolu göstereceğim arkadaşlar. Burada ne olabilir? Burada başka ne olabilir arkadaşlar? Size düşünün be. Bulamıyorum. Bize bana yardım etmeniz lazım. Hadi lütfen, bulamıyorum ya. Ee, aha bir tane daha buldum arkadaşlar. Bu son. Bu sonuncu arkadaşlar. Buradan Steve ilk önce buradan lan gelecek. Böyle tırmanacak arkadaşlar. Merdiven koyacağım ben şimdi onu birazdan. Yani koyayım arkadaşlar. Steve arkadaşlar şeye atlayacak. Ona, ona belki kolay gelecek ama ben ona sahte su koyacağım arkadaşlar. Nasıl mı, izleyin. Şimdi buraya lacivert. Aynen. Aynen su aynı bu.
Evet, bu, bu zaten fark edemez arkadaşlar. Onun, onun, onun pek şeyi yok arkadaşlar. O. O yüzden arkadaşlar. Dur bakayım arkadaşlar. Buradan atlayınca ölüyor musunuz? Ona göre biraz daha güzel yapacağım arkadaşlar. Bence ölmeyiz. Ölmedik işte. Ölmedik. İki kalp kalmıştı orada. Yani biraz daha. Tamam, o kadar ölür. O kadar ölür. Merdivenleri de koyalım arkadaşlar. Merdivenler de burada. Baya güzel oluyor şu anda. Bu tuzak var ya, bu tuzak var ya çok güzel olacak arkadaşlar. Onu koruyayım, onlar şeyimi korusun diye şey yaptım. Ona, onu şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şakalamak. Şakalamak istedim arkadaşlar. Tamam, Steve böyle atlaması lazım. Ama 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 onun o anlamayacağı için böyle ölecek arkadaşlar. Hadi bakalım, son olarak şuradan levha çekelim de. Yoksa atlamaz arkadaşlar. Nerede? Nerede? Ha, buradaymış. Al bakalım. Bu meşe levha. Buradan çıkalım. Orada melon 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 diyorlar. Şu, o short videosu, o short videosunda melon melon ekstra besle melon diyordu ya. İlk defa. Tam buraya buraya gelebilirse aşağı aşağı atla altmış dört elmas. Tam da buradan bakabilir arkadaşlar. Ama ama durabilir, durabilirse buradan aşağı düşüp direkt ölmez arkadaşlar. Gerçi bir kere daha dener, dener sanırsam arkadaşlar. Hadi şu eşyaları koyalım. Gene gidelim arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bunu bırak arkadaşlar. Hani ya arkadaşlar bu ne be? Buradan çıkasım, çıkasım yani. Ya buraya ne kar, kalp kara arkadaşlar. Of. Ya of. Hayır, hayır. Düşme. Hayır. Ne bu saçmalık be. Ha, ben buradan çıkamam. Şöyle çıkalım o zaman biz de. Ne çıkamadık ya bir türlü. O kadar zor değil ki arkadaşlar. Değil mi? Ha, çıkabildik. Eksi yirmi yedi mi? Ne yazıyor? Aşağı ne altmış dört elmas. altmış dört elmas mı? Ne alaka elmas? Hayır. Ha. Ama ya ben orada doğmak istemiyorum onun, onun yerinde ama ya. Ben niye onun yerinde aynı doğuyorum? Onun aynı doğuyor. Allah Allah. Bir türlü çıkamadık şuradan. Bir türlü. Çık. Neden çıkmamı istemiyorsun Minecraft? Allah Allah. Anlamıyorum. Ay, ay, ay. Ya anlamıyorum.
Tık tık tık. Tamam. Benim, benim kanalım hiç yok. Ben video bile... Hayır, hayır. Ha, yeter be. Bence var ya bu sefer kesin çıktık. Ha, yavaş yavaş burada yazlanabiliyoruz. Aha orada su var. Hadi atlayalım. Oo, aa! Hayır, o şahs, o sahte suymuş be. Öf. Abi, abi ben, benim buradan çıkmam lazım. Bye bye be. Öf. Ona da bye bye diyelim arkadaşlar. Neymiş bu saçmalık be? Her, her, bu arada bu arada ben onunla aynıyım arkadaşlar. Şeytan ikizi de aynı arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben bugün ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bye bye.